Merhaba arkadaşlar. Sizlere tiroid hormonunun sentezindeki bazı önemli noktaları anlatacağım. Bakın arkadaşlar, her şey ama her şey kandaki iyodit miktarına bağlıdır. İyodit. İnsan vücudunda başka hiçbir hormon bu kadar bir elementin bağımlısı değildir. İyodit kanda ne kadar fazlaysa o kadar bezlerin tiroid hormonu üretmesi artacak. İyoditi içeri alan pompanın adı, lütfen bunu ezbere bilin, N S pompasıdır. N S, sodyum iyodit simportu. Ve dikkat, N S pompası tiroid sentezindeki tek hız kısıtlayıcı basamaktır. N S hızı kısıtlar arkadaşlar. N S'ı arttıran çok önemli bir hormon var. T S H. N S'ı inhibe eden çok önemli bir hormon var. Çok önemli bir ilaç var aslında. Onu birazdan söyleyeceğim sizlere. Ben sentezime kaldığım yerden devam edeyim. İyodit içeri girdi arkadaşlar. İyoditin iyodine dönüşmesi lazım. İyoditi iyodine dönüştüren meşhur enzimin adı tiroid peroksidazdır. Bu çok önemli çünkü birazdan bunun üzerinden de etki eden ilaçlar göstereceğim size. İyodit iyodine döndü ve ben şu rengi seçeyim. İyodini tekrardan bir pompa vasıtasıyla folikül lümenine, yani kolloidin içine atmam gerekir. İyodini buraya attım arkadaşlar. Artık iyodinlerim burada hazır bekliyorlar. Attığım pompanın adı da pendrin pompasıdır. Daha önce hiç TUS'ta çıkmamıştı. Biz yıllardır bekliyorduk. Ta ki ta ki ta ki pendrini şöyle küçük bir yere not alayım. Pendrin iki bin on sekiz Ağustos'ta şıklarda geçti. Artık pendrini bilmek zorundasınız. Ben iyodinleri buraya doğru attım. Bir de aşağıdan bakın yine aynı folikül hücrelerinden, aynı zamanda işte endoplazmik retikulumlardan ve Golgi'lerden bir protein salgılıyorum. Bu proteinimin adı tiroglobulin. Tiroglobulin, folikül hücrelerinin sentezlediği tiroglobulin. Bu yüzden foliküler hücreli tiroid kanserlerinde, papillerde de olur aslında, foliküler hücreli tiroid kanserinde de olur. Bunlar prognostik bir faktör. Ya da hatırlayın, tiroidektomi sonrası biz buna bakıyoruz aslında. Bir köşeye yazayım. Tiroidektomi sonrası ne diyelim? Takip parametresi. Böyle bir kenarda kalsın bunlar. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum aslında.
Ok işaretini bulursam söyleyeceğim. Heh. Tamam, morla devam ediyorum. İyodinle tiroglobulin nerede iyodinize olur? İyodinizasyon işlemi, coupling işlemi nerede olur? Kolloidde olur. Yani tiroid insan vücudundaki ender hücre dışında aktiflenen hormondur. Tiroidin aktif dışında olur. Yani kolloidde olur. Kolloid hücrenin dışında. Peki arkadaşlar, iyodinize oldu ve bunun sonucunda T üç ile T dört oluştu. Tekrardan kana vermem lazım. Ve arkadaşlar kana vermek için foliküler hücrelerden ben bunu enerji harcayarak atarım. Burası ilginçtir. Neden biliyor musunuz? Burada gerçek bir egzositoz olayı olur ve A T P harcanır. Tiroid insan vücudunda her yere enerjisiz giderken, tiroid çekirdek membranını bile geçerken, östrojen gibi lipid bir karakter izlerken kendi membranından enerji harcayarak geçer. Kendisi enerji harcadığı için bence bir gün bir fizyolog bunu soracak, biyokimyacılar bunu soracak. Biyokimyacılar çok seviyor tiroidin ikincil haberci gerektirmeyen hormon olduğunu çok soruyorlar. Tiroidin ikincil haberciye ihtiyacı yoktur. Çünkü çekirdeği bile enerji harcamadan geçer ve yapacağı etkiyi orada gerçekleştirir. Ama dikkat, kendi kolloidinden çıkarken tiroid aslında enerji harcayacak. Pardon. Arkadaşlar ben bu kısımdan bahsetmişken gelin size birkaç tane de ilaçtan bahsedeyim. Şu vurgulayıcı renkle beraber artık biraz resmin ciddi anlamda bozacağım ama sizlerin anlamanız için bu kısımda böyle bir renk seçiyorum. Bakın, hipertiroidide benim vereceğim ilk ilaçlar özellikle tiyosiyonat ve perklorat gibi sodyum iyot pompasını bozan ilaçlardır. Tekrar şuraya yazayım. Şöyle burayı bozan tiyosiyonat ve perklorat gibi ilaçlardır. Pompayı bozacaklar. Böylece tiroid sentezinin azalmasını sağlayacaklar. Bunlar hipertiroidi ilaçları. Şu renkle daha iyi giderim aslında.
Devam ediyorum. Bir de arkadaşlar iyodun aktiflenmesindeki peroksidaz enzimini bozan ilaçlar var. Biz bunlara tioamitler deriz. Peroksidaz enzimini bozan tioamitler var. Bunlar meşhur metimazol ile propiltiourasildir. Arkadaşlar metimazolün görevi hemen hemen burayla sınırlıyken belki metimazol iyodinizasyonu da bozacak. Şöyle yine yazayım buraya. Kalemi sarıyla kullanacağım. Metimazol iyodinizasyonu da bozar. Propiltiourasil burayı da bozacaktı. Propisil. Ama arkadaşlar propiltiourasilin bir başka etkisi daha var ki şöyle başka bir sayfada bunu yazayım. Propiltiourasil güvenli kullandığımız bir ilaç. Ve arkadaşlar periferde T dördün T üçe dönüşümünü de engeller propisil. Meşhur propisilin bir etkisi de budur. Diğer etkilerini yazalım. Evet, peroksidaz inhibitörüdür. Yani iyodidin iyodine dönüşümünü engeller propisil. Aynı zamanda metimazolün etkilerine ek olarak periferde T dördün T üçe dönüşümünü engelleyecek. Arkadaşlar bir de tekrar diğer şekle geleyim. Aslında radyoaktif iyotumuz da, yani meşhur iyodürümüz de bu yolların tamamını inhibe edebilir. Biz iyodür vererek de hipertiroidin güzel bir tedavisini elde edebiliriz. İyodürün de bu kısımda etki ettiğine dikkat etmenizi istiyorum. Bunun dışında metimazoldan çok bahsettim ama tabii daha çok periferde karbimazolü da kullanıyoruz. Ama ucuz ilaç olarak propisili kullanıyoruz. Bir de tabii ki hipertiroidi de biliyorsunuz. Bu, bu, madem bu konuya girmişsek şunu da bahsedelim. T üçün etkilerinden biri taşikardi ve taşikardi Graveslilerin yüzde yüzünde görülen bir bulgudur. Meşhurdur bu. Arkadaşlar T üçün oluşumunu engellemem lazım. O zaman ben periferde Gravesli hastaların hemen hemen hepsine Dideral'de veririm. Dideral'imin içinde ne var? Propranolol, hatırlıyorsunuz. Propranolol arkadaşlar T dördün T üçe dönüşümünü engelleyecek. Yani bir nevi beta blokörler diyelim. Beta blokörleri de ilaç olarak vereceksiniz arkadaşlar. T dört T üç dönüşümünü engellemek için. Tabi buraya nereden girdik? Tekrar bu şekli açıyorum. Tiroidin sentezindeki N S A dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Peroksidaza dikkatinizi çekiyorum son kez. İyoditten iyodine dönüşüm. Pendrin pompasına dikkatinizi çekiyorum. İyodinizasyon işlemi nerede olur? Kolloidde. T dört ile T üç burada oluşacak ama Egzositozla hücre dışına atılacak. Yani enerji harcanacak. Buna dikkat edin. Tiroglobulin sentezlenmesine dikkat edin. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, bol şanslar diliyorum.